Hanımlar, beyler, Ferit Edgü on bir Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Zürih'ten Tezer Özlü'ye şöyle yazmıştır. Tezer, canım. Evet, aylardır yazamadım sana, bağışla. Sana yazacak o kadar çok şeyim vardı ve onları yazmak gücünden öylesine yoksundum ki hiç yazmamayı yeğledim. Hatta telefonda bile sesini duymak istemedim. Sezer ve Demir biliyorlar. Hastalık haberini aldığım günün akşamı yatağa düştüm. Ve iki gün yataktan kalkamadım. Daha önce benzeri bir durumu yaşamamış olsaydım rastlantı derdim. Ama değildi. İki yıl önce Paris'teyken çok eski bir dostum dışarıda bir öğle yemeği yiyelim dedi. Yemek sırasında doktorunun bir hastalığından kuşkulandığını, kendisinin de aynı kuşkuyu taşıdığını, bunu ilk kez bana söylediğini, başka kimseye de söylemeyeceğini, karısının özellikle bilmesini istemediğini söyledikten sonra bana sözlü bir tür vasiyette bulundu. Yemek tahmin edeceğin gibi tatsız bitti. Otele döndükten bir iki saat sonra başım dönmeye, midem bulanmaya başladı. Zehirlendim sandım. O akşam Kristinlere gidecektik. Yataktan kalkıp gidemedim. Ameli gitti. Gece döndüğünde otuz dokuz ateşle yanıyor ve sayıklıyormuşum. Sabah uyandığımda halsizliğimin dışında pek bir şeyim yoktu. Niye anlattım bu tatsız olayı sana? Şunun için. Yakınlarımın, sevdiklerimin özellikle hiç beklemediğim bir anda aldığım kötü haberlere bedenen dayanasım yok. Senin hastalığını bildirdiklerinde bir de kendimi suçladım. Kitabına verdiğim adın uğursuzluğuna inanır gibi olmuştum. Bunları sana bildirmeden yeniden yazışmaya başlayamazdım seninle. Neyse, Paris'ten Sezer'e ve Demir'e telefon edip haberlerini aldığımda içim biraz olsun rahatladı. Şimdi bugün mektubunu aldığımda da. Tüm bunlar da arka arkaya geldi. Ruh sağlığım hiç yerinde değil. Keyfimin yerinde olması içinse hiçbir neden yok. Eski günlerdeki gibi çok içiyorum. Sabahları yüzüm gözüm davul gibi şişmiş uyanıyorum. Yazmıyorum ya da yazamıyorum. Dosyamda birikmiş yazıları, taslakları bile gözden geçirip yayımlamak gelmiyor içimden. Tükenmiş kitaplarımı bile yeniden basılı görmek istemiyorum. Senin hastalığın, Ameli'ninki, Demir'in durumu, burada hiçbir şeylerin yürümeyişi vesaire vesaire. Yo, şikayet mektubu yazmaya oturmadım. Geçen de madem yazmıyorsun, yazamıyorsun, öyleyse oku dedim. İlkin Canetti'nin Özyaşam Öyküsü'nün ikinci cildine el attım.
Birinci cildinden pek hoşlanmamıştım. Bunu pek sevdim. Sonra Thomas Bernhard'ın Paris'teyken aldığım betonunu okumaya başladım. Bir kez daha yazmamanın, yazamamanın yazılabileceğini gördüm. Bu karanlık kitabı okurken garip değil mi? İçim ışıdı sanki ve her şeye karşın yazılabileceğini düşündüm. Yazı masamın başına oturup bir sayfa yaz, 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 ma, ama, ma, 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 yaza, ma, ma diye yazmaya başladım. Her yazıya başlayışta yazmayı yeniden öğrenme zorunda olmak ne güç. Bu arada üç günlüğüne Bodrum'a gittim. Ameli'yi orada bırakıp döndüm. Önümüzdeki hafta gidip bir iki gün daha kalacağım. Sonra birlikte döneceğiz. Kim bilir belki benimle Sezer de gelmek ister. Onunla pazartesi günü telefonda görüştüm. İsteğin başımın üzerine. Onu hemen yarın yemeğe çağıracağım. Demir'le ne güzel Amsterdam'da buluşacaktık. Hasret giderecektik. Bu olaylar buna da imkan vermedi. Bugün senin mektubunla birlikte ondan da bir kart aldım. Amsterdam'dan postalanmış. Herhalde Stockholm'e dönmüş olmalı şu sıralar. Yarın akşam da ona yazacağım. Baharın sonlarına doğru ya da yaz başında buraya gelsen ne güzel olur. Bodrum'a gider temiz bir soluk alırız. Çünkü buralarda her şey pis, kirli, özellikle hava. İşte nice yazlardan sonra ilk mektubum. Artık ardı kesilmez. Özlemle gözlerinden öpen Hans Peter'e selam, denize öpücükler. Edgü.